Böyle önünden uçtu değil mi senin?
Kalem uçtuğu anda bonfire'da bastım.
Direkt daha kaybolmadan mı?
Hı.
Malsın.
Sen gördüğün anda basını kardeşim boş yapma.
Bekleseydin.
Sen bana kalemi gördüğün anda kaç dedin.
Calamity gördüğün anda git dedim. Geriye git dedim. De. Ulan. Saniyesinde refleks atılır mı? Bir buraya orospu evladı.
<laughs> Attım respawn.
Orospu çocuğu.
Keşke topluma şimdi şey
Pikselini gördüğü anda direkt şeye gitmiş ya. Bonfire'a uçmuş adam. Hayvan.
Ejder geldi. Yönümden geçti. Şimdi basayım mı?
Bir bekle biraz. Şimdi bas.
Bekledim. Ejder gitti gelmiyor.
Şimdi şey.
Gideyim şimdi.
Candan önce ne kasacağımı buldum abi. Dexterity. Hiçbir zaman sıra cana gelmiyor aga.
Postadan. Peki.
Hiçbir zaman o sıra cana gelmiyor.
Değil mi? Lan? O cana geldiği zaman oyun bitmiş oluyor.
Ne?
O sıra cana geldiği zaman oyun bitiyor değil mi?
Ha. Porselen.
Ne porsa?
Zırh.
Kırılır kardeşim.
En azından maske öyleymiş.
Masken 3 saniyede bir kırılacak.
Değil mi böyle hit alıyorum ve şey armor at risk.
Hı.
Yok, direkt armor is broken. Burada bir kısa yol var. Buraya geliyor da. Ha, burası kısa yol değil.
Şey tabii. E Ozan, yaptın mı?
Hı.
Vurdu mu?
Ejder kayboldu. Bekledim bekledim gelmedi.
Tamam.
Şimdi nasıl izlemeye gidiyorum. Peki niye de kendini bırakıp kapatıyor?
Ne? Ne dedin Ozan?
Dev niye kendini bırakıp kapatıyor?
Tomorrow, is the Black Dragon posing near Dura?
Hiç bilmiyorum.
Ha, how to you answer.
Yes. Hepsine yes basacağım.
Yes. He's called Kalameet. Ferocious dragon indeed, even mighty Anor Londo dared not provoke his ire. I see little good coming from this, but thy intent is to persevere to the bitter end.
Benim 3 humanity'm var. Ben geri gidiyorum.
Hı hı.
<laughs>
Spawn olacağım. Şeye basacağım.
Good, good.
Kalameet'e birazcık fazla gerekecek.
What is bravery without a dash of recklessness? I've taken a liking to thee, and I owe thee much for thy service to Artorias.
Ben kalkanımı değiştirmeyeceğim ya.
Now, watch and see how Gough hunts dragons.
Tam babını arıyor.
Wow. Adam kör oğlum. En azından o öyle sanıyor.
Kanından vurdu.
Ya.
E şimdi bu körlükse
Ha ha! Yes.
Gördüğü halde
A true shot
kör herhalde Ece tek başına kafasına vuruyor
neler
was never loosed.
herhalde.
That bat will be grounded for
Uçan bir Ece orada adam az önce.
Evet.
the rest is now.
O bu arada gerçekten kör değil, biliyorsun değil mi? Gwyn şey yapıyor. Onun kör olduğuna inanması için
He is.
İllüzyon yapıyor.
kaskını şey yapıyor.
Kapatıyor.
Önünü kapatıyor.
Adam görmeyerek <laughs> gören daha iyi vuruyor.
Evet. Şimdi geri dönüyoruz. Ben şu Artorias'ın kapısının önüne koyuyorum.
Farewell, human.
Artık üstünde bonfire mı var?
Hayır. Bonfire'a koydum demedim ki.
Benim kalkan kaç şey yapıyor şu an? Benimki mage'den korumuyor bile.
Benimkisi %50 şey alıyor. Ben normal aldım shield'ı. Fizikselden korusun yeter ki.
Benim Tarkus'un fizikten %100 koruyor da Mage'den %40 koruyor, çok kötü o.
Kaç koruyor? Magic'ten?
Mage'den %40 koruyor.
Benimkisi daha iyiymiş lan seninki.
Evet. Ya şey, ama şey fiziksel ve Fire'dan şükre koruyor. Hani 90 Fire'dan koruyor, 100 Mage'den fizikselden koruyor.
Fire'dan 90 mı koruyor?
Hı hı.
Ben de 80 koruyor Fire'dan.
Adamın 40 kalkanı bile.
Aga Hevel alıyorsun. Bitiyor iş.
Kanka Hevel sen Allah olur. Allah sevsin.
Magic 90 ne ya? Fiziksel 100, Fire 80, Lightning 80.
Adam hani şey canını mı sıkılıyor? Tanklamak istemiyor mu? Hani şey hak etmek istemiyorsunuz. Vurmak mı istemiyorsunuz? Alın bunu.
Hevel'ın shield'ını iki elimle alsam, full tanklasam acı.
Sana gitmez ki. Gel sen tutun zaman bence.
Kanka zaten tutabileceğim bir de. Full de tanklayabilirim. Sen vurursun. Yapabiliriz aslında. Ama riskli.
Bak şöyle bir de Hevel'ın şey tek başına 84 stabiliteye sahip.
Tamam işte.
İkinci seviyesi bile. Ben onu 3 yapsam ben %80'e 85'e 90'a çıkar. Nereye koydum ben? Humanity'm var.
Humanity. Şey. Artorias'ın boss fight'ın önüne koydum işte.
Ben daldım aşağı indim bu arada.
Girmeden. Al işte. Sen ne zaman dalmıyorsun ki?
Gidip çağırayım. Ben itleri kesmeye inmiştim. Sen gibi itleri kesiyor karşımda var.
İyi o itleri alırsın o zaman boss fight'a.
Evet. <laughs> İki yiyen köpekler karşı.
Tamam, onları al. Ben izleyeceğim sadece o zaman.
Ben nereye koydum görmüyorum.
Merdivenden hemen altında ya. Hemen önünde merdivenden.
Heh, şimdi geldi. Adam bak nasıl savaşacak, kalkanın yanları falan kırılmış. Ve bir vs kaç atmaya çalışırsa.
Yok lan normal abi. Şey yaptı ya. Mainus'ta vs attı. Sonra şey Sife kitledi bunu. Mühürledi. Kalkanı.
Kaybetti mi orada?
Ha?
Kaybetti mi?
Neyi?
Fight'ı.
Fight'ı zaten fight'ı kaybetti. Kolu kırıldı oğlum. Kılıcı diğer eline aldı. Kalkanı da sife mühürleyip kaçtı oradan.
Ah Allah bana şey attı.
Helal lan lore öğreniyorsun diye.
Peki bu ormanı kim kesti?
Ben.
Biz ormanı niye kesiyorsun?
Ebis için yer lazım böyle.
Biz ağaca yerleşemiyor mu?
Yok, yerleşemiyorum. <laughs> Ağaç her şeyden korur. Main'isi yenemiyor musun? Ağaç değil. Değil mi? Gidiyorum böyle.
Hı.
Arenaya kanka bir dakika beklesene diye fidan dikiyor. Gelemiyor sana falan. Ben boss'la hiç savaşmadım bu arada, haberin olsun.
Ya bir saldırısını ateş atıyor diye biliyorum. Hani yok havaya kalkıp tam ortasına atıyor. Bir normal üfürüyor de biliyorum.
Ha, ben buraya inmiştim, ağzıma sıçmıştı işte.
Ben unuttum Space'e ne bildiğimizi.
Nerede abi?
Şuraya geliyor.
Ha, geliyor. Fiziksel hasar engelleyen kalkan. Aaaa, iyi etmişim diyecek.
Abi dojladım bu orada ya. Öyle bir yavaş uçuyor ki.
Evet, çok yavaş uçuyor bu arada. Bir şey diyeyim mi?
Hı.
Ben bunu tanklarım.
Sen tanklı o zaman ne diyeyim.
Tanklıyordum zaten.
Ben
Bende mi şimdi şey, sende mi?
sen de keselim ya şeyim varken.
Aynı yerde bekliyorum.
Tamam. Nasıl ben şey yapmak hani bir anda geçecek de bekliyorum. Öyle bir yavaş geçti ki dojum bir de anca geldi.
Ben uzaktan izliyordum abi.
Neyse ben bir 10 level daha bassam şey alırım da. Heaven'ınkini alırdım da. Basamıyorum.
Aga be. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hı.
Ben koyuyorum. Şey yap. Sen de keselim ilk.
Niye?
Bende soul varmış.
<laughs> Bende yok, ne yapacağız? Bana ver.
Soul dediğim şey soul ya. Elimde soul var.
Envanterde değil yani.
Yetmeyecek ya. Boşa bastım.
Hümenitin vardı.
Var ya aslında bir tane var. Twins de var.
Peki bir şey diyeceğim.
Hı.
Beni çağırdıktan sonra şifreyi silsene.
Tamam. Acaba ne böyle aç, işsiz orospucu var mı şey kesmek isteyen? Mage.
Vardır bak. Dark Souls oynarız vardır.
Hiç var da kardeşim büyüdür inşallah böyle büyücüler iki tane parçalar.
Ha değil mi? Tek atıyor böyle.
Kanka büyücü şu an Dark Souls 2'de güçlü ya. Dark Souls 2'nin bir de.
Şey yapıyor. Merdivenin başında 2 saat büyü basıyor böyle. Sonra aşağı iniyor. Küçük bir dokunuş yapıyor, ölüyor direkt.
Sen adamın boss kesme videosunu izliyordum kanka. Adam sadece mage oynuyor. İki boss'a şey dönüyor.
Challenge ki.
Yo, da koyuyor herhalde. Seni çağırdın mı?
Evet.
Ben bakmaya gidiyorum.
Uchigatana.
Alevi mage olarak mı geçiyor?
Ha, Magic. Fire olarak geçse hayatımız ne kadar kolay olurdu.
Bakıyorum burada kimse yok. Ya insan sürekli görüyorum da. Bosslar kimse yok. Yani çağır ne yapıyor kimse yok. Anan ha imecelik.
Direkt şey mi yapsak? Direkt şey mi yapsak kanka?
Ağlı ne? Değil mi? Kimse yok.
Aşağıda duruyor mu şerefsiz?
Yok.
Black Dragon. Kalameet. Peki dev bir daha getirsek ne yapalım?
Kes kes kuyruğu kes. Kaç şey atıyor.
Tamam.
Abi dojadım bu arada ya. Kanka.
Tek yedim. Ateşten tek yedim.
Üstüne göre boss'u erteliyormuşuz.
Değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm.
Ben de 30k solması alıp kaçmıştım. <laughs>
İyi yaptın, iyi yaptın, iyi yaptın. Çok güzel.
Bu bizi siker. Kaç kaç. Direkt.
Bu adam bizi yere yatırmakla kalmaz. Ağzımıza bizi üst üste koyup böyle. Bu kesilmez.
Sonra.
Kalameet'i bence kesmeyelim hiç.
Kim o ejderha mıydı ya? Neydi o? Bilmiyorum ben.
Kalameet kim lan?
Oğlum o ne? Yeniyor mu?
Hiç duymadım. DLC bitti. Uuu yeah, DLC bitirdik. Uuu.
Kardeşim çok zordu ya.
Evet.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Geri dönüyoruz.
<laughs> Nereye gidiyorsun onu soruyorum.
Lavlı yere.
Ha, tamam. Ha, onun ismi peki?
Lost Island.
İsmi Lost.
Adam direkt aldı.
Bir gün işimersin diyor. Orospu çocuğu diyor. Çıkart diyor.
Dur. Bir arkadaşım iş yaptı.
Oo reis havalı birine benzemişsin. Ne oğlum sen öyle?
O şey sana ikili kılıç veren şey var ya.
Ondan var mı?
He.
Çok tipsi ya amına koyayım. Bir köşe bok görünmüyorum burada. İyi ben sen alta batsan ben alta batayım.
Alta batmadım lan, buradayım.
Bana atmışsın kardeşim.
Peki. Geliyor mu Ozan?
Evet, blokta bayağı biri yazmış. Hepsini cevap veriyorum şu an. Birbirine esneye çağırmış dedim. Kanka Allah olsun ben LoL'ü sildim dedim.
Ne yapmadın?
Biri beni esneye çağırmış. Dedim kanka teşekkür davet için sağ ben LoL'ü sildim dedim.
Haha.
Şeyde Alper sürekli bana LoL'le ilgili şeyler falan yüklememi çok istiyor.
Bana cin esprisi attı bugün. Bayağı.
LoL'ü yüklememizi istiyor işte.
Hani benim Summoner Jin.
Yalnız kaldı.
Shift.
Lost Izalith'e hoş geldin.
Neyse bir bekler misin? Staminam yok biliyorsun. Senden fazla olursa daha hızlı koşturmadım dersi.
Oradakini şey yap, çekme ama. Hayır.
Aptal. Benim sana şey dönüşüm canavara şarkı çok dinlemiş.
Ne?
Bir tane şarkı değil rap vardı. Dönüşüm canavar ölümsüz bir hayvanı diye. Bunlar sana onu yapmış.
Ha, sol var bu. Ya anneni
İki anda imlinle bırakıyorum. <laughs> Yine düştü. Düşmedi mi? Ben giriyordum iyice.
düş.
Bu ne kardeşim? Cerberus yan çıkması herhalde. Cerberus'un yan çıkan diye. Bunlar bizi sikine takmıyorsa.
Kanka doğru yoldan gittiğimiz için takmıyorlar. Doğru yoldan gitme bakayım hepsi nasıl peşine takılıyor.
Kaç kaç sol veriyorlar?
Bilmem. Ama hepsini kesmesi zor bayağı. Biri 9 hasar aldı orada. Bir şey 9 hasar alıyor.
Sensiz de 9 hasar aldı.
<laughs> Aynı anda başta.
Ben bir şey basayım. Bu bollarda bir şey yok mu bunlarda?
Ne?
Bunların içinde bir şey yok mu?
Yok.
Hiç burada iki tanesi çiftleşiyor herhalde.
Evet. Bir dakika, ben şeyi bulmaya çalışıyorum.
Neyi?
Gel bir.
Bir yerinde mi?
Ne?
Birini mi arıyor?
Birini arıyorum evet. O bu değildi.
Düşünsene şurada biri şey yapıyor. Demircilik yapıyor. Lavla item dövüyor.
Abi tamam şey yaptım, anladım.
Ne oldu? Nerede?
İleriden biraz ileriden.
Düşünsene adam şey yapıyor. Lavın içine item dövüyor.
Çat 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 ve sol erdim o aslında.
Hani şey mekanını oraya kurmuş şey yapıyor. Kılıcı lava batırıyor çık orada dövüyor. Gerçi o kılıçta dayanır mı olsam bilmem de. Daha boss'a benim 3 tane potum kaldı anasını satayım.
8 potum.
Kimi çağıracağız?
Allah'ı.
Biliyorsana. Şey kaydı açtım diye bakacağım. Bir şey yazdı bana. Yine ne yapayım, posta attı Oğuz abinin resmin oldu. Şaka şaka diyor, ben de bunu silmeyi planlıyordum diyor.
<laughs>
Bir alacağım birazdan. Sil kaçım en güzeli. Kafam rahat. Tilt olmuyor. Kesiyor muyuz onu?
1000 soul veriyor.
Ha bak burada şeyden güzel. İkisi mavi oluyor. Bak çok güzel.
Ne oluyor? Burada?
Burada ikisi mavi yanı güzel oluyor. Güzel duruyor.
Evet bu şey orijinali böyle.
Orada siyah ya. Bütün buna amına koyayım.
Şey ya o. Lavdan öyle gözüküyor.
Bak yine direkt siyahlaştı.
Evet.
Evet mavi oldu şu an. Reis Soleri nerede? <laughs> Soleri burada ne yapıyor?
Kanka Solair'i bulmaya çalışıyorum.
Soleri nerede Allah aşkına?
Hay annesi. Buradan aşağı mı düşeceğim illa ya?
Hani geleyim mi?
Gel istiyorsan. Ben oradan çıkamadım, o yüzden aşağı atladım. Aynı yoldan geri gidiyoruz işte. Yani şeye gidiyoruz. Tekrardan yukarı çıkacağım.
Ben de gitmek zorundayım. Mecburen. Bir
Korkuyorum, kaçırmak istemiyorum çünkü.
daha kolay yol var. Ben internetten baksam ya Soleri'nin lokasyonuna.
Ya boş.
Burada siyah diye <laughs> fotom bitti amına koyayım.
Invade.
Sesini duydum. Yanıma gel hemen geldim. Labuyu dedim. Geri kaç, geri kaç. Ha Kirk gelmiş lan.
Evet.
Kirk boktan Kirk kesersen. Aptal Kirk. Aptal Kirk. Bana şey de atmıştı.
Evet biliyorum.
O tünellerin aşağısında. Bu pozitif burası herhalde.
Evet orası bozuk.
Dark Eater.
500 bana 500 veriyor. Ne alsan yarısı. Ne var bunda?
Ha, büyü var.
İyi.
Abi altın bir şey düşürdü. Red Titan Action. Çöp. Sol
Ben bakayım. Bence ne diyorsun?
Olur.
Hı?
<laughs> Güzel olabilir aslında, biliyor musun?
Bakıyorum şu an.
Ya nerede olduğunu biliyorum, nasıl gidileceğini bilmiyorum.
İstediğim adam çağırmıyor. Tamam, bakacağız.
Çağırması değil ya. Solaire, Lost Izalith Solaire Location ya.
Tamam.
Dur bir dakika, sanırım buldum.
Ben boşuna su bastım az önce. Neredeymiş? Bora.
Hı. Şu an şeyi kesiyorum ya. Ağaç dalının birinden aşağı indim. Neredesin o zaman?
Yukarıdayım.
Yukarıda. Bak. Gel yani. Buradan aşağı indim. Sanırım buradan gidiyor. Evet, buradan gidiyor. Buldum.
Ha, bu şey kesiyoruz değil mi?
Hı hı.
Az bekle, zaman yok kanka.
Tamam değil. Bakarız. Lan.
Ölmedi.
Ben ölmem. Buraya öldüğüm bütün anları giriyoruz.
Çok sen yapabilirim böyle bir an.
Yapabilirsin istersen. Bütün hepsini koymaz.
Ama önceki anları silmeseydim. Önceki anları silmeseydim yapardım da. Şu önceki anları sildim çünkü yerim kalmamıştı. Bir için.
Dedim mi ki YouTube'a?
Yok değil mi? Montajını yaptım.
Ha, öldüğüm anları falan da sildin yani.
Hı. Ya da hani önceki kayıtın üstünü sildim.
Ha şu dünkü ve bugün kayıtları var sadece.
Benim en çok korktuğum şey burada aşağı düş.
Ben tankım, sen bana anladın, benim potum bitti.
Demon Titanite, tamam. Şimdi olduysa.